O zamanlar küçük bir burger dükkanında gece vardiyasında çalışıyordum. Gece vaktiydi. Kapanmak üzere olan dükkanda birden yazıcıdan bir fiş çıktı. Yorgun gözlerle fişe baktım. Bir tane daha mı? Neyse, zaten bu son. Navigasyonu açtım. Konum şehrin dışında. Orman yoluna yakın ıssız bir yerdi. Kim sipariş verir oralardan bu saatte diye mırıldandım. Yola çıktım. Issız bir yoldu. Farlarım dışında hiçbir ışık yoktu. Birden radyo kendi kendine açıldı. Cızırtılı bir sesle bir spiker konuşmaya başladı.
Genç bir kadın yol kenarında trafik kazasında hayatını kaybetti.
İçimden söylendim. Her gece bir felaket haberi. Yol uzadıkça sessizlik daha da bastırıyordu. Bir anda farların önünde bir silüet belirdi. Genç bir kız. Yol kenarında tek başına duruyordu. Frene bastım. Kız ürkek bir sesle yaklaştı.
Affedersiniz, beni şehir tarafına bırakabilir misiniz?
Bir an tereddüt ettim. Ama dışarıdaki karanlığa bakınca kabul ettim. Gel, zaten o tarafa gidiyorum. Kız arka koltuğa oturdu. Camdan dışarı bakıyordu. Yüzü solgun, gözleri donuktu. Aynadan birkaç kez ona baktım ama hiç hareket etmiyordu. Radyoda yine aynı spiker konuşmaya başladı.
Kazada hayatını kaybeden genç kadının kimliği hala belirlenemedi.
O an göz göze geldik. İçimden bir ürperti geçti. Kızın verdiği adrese yaklaşırken yol kenarında bariyerler fark ettim. Bariyerlerin içine baktığımda iliklerime kadar ürperdim. Çünkü yerde yatan kız, arabaya aldığım kızdı. Dikiz aynasından arka koltuğa baktım. Koltuk boştu. Kalbim yerinden çıkacak gibiydi. Gazladım. Hızla oradan uzaklaştım. Hayal görüyorum diye kendimi kandırmaya çalıştım ama ellerim titriyordu. Yol uzun, sessizlik ağırdı. Sonunda adrese vardım. Ev çok eskiydi. Sanki yüz yıl önce yapılmış gibiydi. Kutuyu aldım, kapıyı ürpererek tıklattım. Kapı yavaşça açıldı ve karşımda az önce arabaya aldığım kız duruyordu. Gözleri karanlığın içinden bakıyor gibiydi. Ürpermiştim ama sakin kalmaya çalıştım.
Çok hızlı geldiniz. Bekleyin, param içeride.
Olduğum yerde kaldım. Kaçsam mı diye düşündüm. Bir süre sonra elinde para ile geri geldi. Ama paralar eski ve kanlıydı. Titreyen elimle aldım. Sadece iyi geceler diyebildim. Arabaya bindim, motoru çalıştırdım. Bir an önce oradan uzaklaşmak istiyordum. Hızla giderken birden yolun ortasında o belirdi. Aniden frene bastım. Kız yok olmuştu. Arka koltukta soğuk bir nefes hissettim. Aynaya baktım ve arka koltukta o kız oturuyordu. Sonra bir anda uyandım. Kalbim deli gibi atıyordu. Rüyaymış diye derin bir nefes aldım. Ama o anda odadaki radyo kendi kendine açıldı.
Kimliği tespit edilemeyen genç bir kadın yol kenarında trafik kazasında hayatını kaybetti.
Kapı aralandı. Bir göz beni izliyordu. Göz kırpmamla kayboldu. Pencereden tıkırtı duydum. Döndüm. Bir el vardı. Bu tarz korku animasyonları için kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz.